Bugün sizlerle beraber müzik müziğin sesi çok geliyor olabilir arkadaşlar. Bugün sizlere kısaca kendi bütün kılıflarımı göstereceğim arkadaşlar. Zaten şu şarkıyı bir kapatayım ben. Yok ya da tam gitti zaten. Şimdi G yirmi ikiden başlayalım. Evet, G yirmi iki böyle. S T L nasıl okunuyor tam olarak bilmiyorum ama. Şimdi bir de e, başka zaten başka dememe gerek yok. U S P. Yanlışlıkla bıçağı çekiyorum. İnşallah fark etmemişsinizdir. Çünkü en sonunda bıçak göster. U S P böyle. P üç yüz elli. Brettas. T C dokuz. T C dokuz arkadaşlar. Bu da böyle. E, şey çiçekli yani o. E, Japonya'da olan ağaçlar var işte onlardan. F S'ye bakalım. Bu F S Venom arkadaşlar. Desert Eagle arkadaşlar. Bunda gold karambit şey var. Tılsımı. Macon. Evet arkadaşlar, bunda böyle gördüğünüz gibi böyle. O stickerlar güzel aslında. Seviyorum. Bu U M P kırk beş. Ben sol oynuyorum. Çünkü sol birazcık daha hakimiyet veriyor. M P yedi. Aa, geçemedim.
Akimbo. Bunu seveceğinizi düşünüyorum. Ben de çok seviyorum. Aa, bu arada arkadaşlar eldivenlerimi takmayı unutmuşum. <laughs> Hayır. Hayır. Neyse takarım ben. Ee, birazdan takarım. Arkadaşlar video CapCut'ta görünebilir. Çünkü ben videoyu ya- keserek yapıyorum. Çünkü unuttuğum bazı şeyler, mesela eldiveni keseceğim. Birleştirmek için arkadaşlar onu kullanacağım. Birleştirmek için e, CapCut'u kullanacağım. O yüzden video CapCut'tan görünebilir. Yani hep hani şablon diyorlar ya. Evet, bu da P doksan. Arkadaşlar bu kılıfı yeni aldım ben bu. Oy. Ay kurs. Ee, P doksan F N F A L. Şöyle göstereyim. Famas arkadaş. Arkada bu arada kardeşim birazcık video izliyor. Asap biliyorsunuz kanal izleyenler. Şey, o da video izliyor arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar Val. Bu Val'ı biliyorsunuzdur zaten arkadaşlar. Yani bu Val çoğu kişide vardır. Belki yoktur. Bilmiyorum. Oh. Evet arkadaşlar. Bu hal değil mi ya? İncecik bir şey değil mi ya? Nasıl gün gün diye sesler çıkıyor? Bu Sand, Sandstorm Sand yerse girseydim bari yerler. M dört A bir. Şimdi A K R arkadaşlar. Benim en çok oynadığım silah. Bunda da Gold Karambit var. M on altı. Evet, ağır silahlar yani. Faben. Faben bu muydu la? Öyle bir şeydi işte.
S M yüz dört. Böyle ya yılanlı bir deseni var. Ay dragonlu var. Ne yılan oğlum. Asaf arkada ne diyorsun oğlum diyor. Birazcık deli manyak da Asaf. Asaf sen deli manyak mısın?
Verim seni.
Beni dövermiş arkadaşlar. Aynen. Şimdi arkadaş buraya... Ya burada niye lekeler çıkmıyor lan? Evet. Ama bu da yavaş yavaş bıçağa doğru geliyoruz arkadaşlar. Hepinizin eminim ki en çok beklediği an. M kırkımızda
Evet.
M kırkımız işte.
Evet.
Dişler var üstünde. Şimdi arkadaşlar çok az kaldı. İki silah kaldı. Bu Danger, Danger yazan Danger şeyleri, stickerları sol olduğu için birazcık ters gözüküyor.
De erkek.
A V M çok az kaldı arkadaşlar. Birazdan göreceksiniz bıçağımızı. Evet arkadaşlar, A V M'yi de şöyle göstereyim. A V M
Abi yaptım.
A V M Sport V iki galiba, bilmiyorum tam olarak.
Yaptım.
Evet, şimdi hepinizin en çok beklediği yer eminim. Bıçağımız, hazır mısınız?
Abi.
Tahmin edin ne? Birazcık bekliyorum, tahmin edin.
Abi ettim. Yaptım.
Tahmin edin. Asaf bağırma lan! Evet arkadaşlar, Asaf birazcık bağırıyor, onu döveceğim.
Lan sus lan!
Evet arkadaşlar, onu birazdan döveceğim. Galiba birazdan döveceğim onu. Neyse. Evet, tahmin süreniz bitti. İşte bu. Yani karambit olduğunu ben de biliyorum. Hangisi olduğunu tahmin edecektiniz haberiniz olsun. Evet arkadaşlar. Eğer çok fazla like gelirse size envanter gösteririm. Tamam mı? Ee, videomuz daha bitmedi arkadaşlar. Şey, başka bıçaklardan birkaç tanesini göstereceğim. Tabii kesmek zorundayım. CapCut'tan birleştireceğim. Çünkü bunda öyle bir şey yok arkadaşlar. Hani öyle durdurup şey yapmam. O yüzden şimdilik böyle bekleyin arkadaşlar. Şimdi size diğer şeyleri göstereceğim.
Başladık. Şimdi size ilk önce eldivenimizi gösterelim. Görüyorsunuz zaten eldiven şöyle. Eldivenimizi de görün yani. Evet arkadaşlar, şimdi diğer bıçağımızı gösterelim. Kelebek gösterdim, göstermek istedim sizin için. Yani yorumlara istediğiniz bıçağı yazın, gösteririm. Neredeyse bütün bıçaklar var bende arkadaşlar. Yazarsanız gösteririm arkadaşlar. Böyle Asaf yanında ölüyor, geberiyor. Bir şeyler yapıyor. Benim evet arkadaşlar, bir dahaki videomda sizlere şey göstereceğim. Ee, bu kılıfların sadece bunlar yok arkadaşlar. Aynı silahın birçok kılıfı var. Bunları da her videoda göstereceğim neredeyse. Görüşürüz arkadaşlar. Çok dediğim gibi bir daha söylüyorum. En yani bu video like çok fazla like alırsa rastgele birini seçeceğim. Ve ya da çok isteyen birisi varsa arkadaşlar yazsın ya. Yalvarana kadar yazabilirsin. Ona veririm. Görüşürüz. Ve görüşürüz ve bay bay.